Sizden şunu hayal etmenizi istiyorum. Neredeyse hiç probleminizin olmadığı ve oldukça stabil, huzurlu bir hayatınız var. Bir gün bir kafede kahvenizi yudumlarken ilginç görünümlü bir adam size şöyle sesleniyor. Yaşadığın bu hayat tamamen bir illüzyon. Hiçbir şey gerçek değil ve eğer benimle gelirsen seni bu hayatından çekip çıkartabilirim. Gariptir ki bu adamın doğru söylediğini hissediyorsunuz. Eğer onu takip ederseniz belki de çok zor ve acı verici olsa da gerçeklerle yüzleşebilirsiniz. Fakat bunu yapmazsanız artık sahte olduğunu bildiğiniz ama zorlukları barındırmayan hayatınıza devam edebilirsiniz. Peki siz ne yapardınız?
Maybe I'm being set up for something. Like your whole life has been building towards something.
Yaşadığımız bu hayat ne kadar gerçek? Seçimlerimiz gerçekten bize mi ait? Bu ve bunun gibi soruları birçok insan kendine sormuştur. Birçok filozof ise bu sorulara cevap vermeye çalışmıştır. Bugün tam olarak bu senaryonun gerçekleştiği ve bizleri derin sorgulamalara iten harika bir filme değineceğiz. Bu videonun konusu Truman Show filminin felsefesi ve hikayesi. Maalesef izleyicilerimin birçoğu bu kanala abone değil. Bu durumu toparlamak için ufak bir hatırlatma yapmak istedim. Şimdi konuya geçelim. Filmin henüz ilk dakikalarında Truman'ın hayatı basitçe bize anlatılır. Kendisi Seahaven olarak bilinen bir kasabada yaşayan sıradan bir insandır. Her sabah aynı saatte uyanır, aynı yolda işe gider ve çevresindeki tanıdık yüzlerle selamlaşır. Komşuları dost canlısı, iş arkadaşları güler yüzlüdür. İlk bakışta Truman'ın hayatı resmen huzur dolu ve mükemmel görünür. Ama ortada büyük bir sorun vardır. Truman'ın hayatı tamamen yalandır. Yaşadığı kasaba dünyanın en büyük stüdyosu, hayatı ise dönemin en çok izlenen televizyon şovudur. Çevresindeki herkes birer aktördür. Karısı ve çevresindeki yakınları tamamen seçilmiş oyunculardır. Doğduğu andan itibaren bir stüdyonun içinde büyümüş ve hayatını gerçek sandığı bir illüzyonun içerisinde geçirmiştir. Hatta bu zamana kadar hiç gün ışığına maruz kalmadığı için düzenli olarak D vitamini tüketmektedir. Truman'ın hayatı yapımcılar tarafından dikkatlice şekillendirilmiştir. Küçükken babasıyla birlikte çıktığı bir tekne gezisinde yapay bir fırtına yaratılarak babasının denizde boğulması sağlanmıştır. Bu olay Truman'da derin bir deniz korkusu yaratmış ve onun Seahaven'dan ayrılmasını engellemiştir. Fakat set ekibinin bu başarısı çok uzun sürmeyecektir. Çünkü Truman bazı gariplikleri fark etmeye başlar. Filmin henüz 3. dakikasında gökyüzünden düşen set ışığı bunun ilk örneği olacaktır. Özellikle karısının garip davranışları ve sürekli sanki bir ürün reklamı yapar gibi konuşması fazlasıyla dikkat çekicidir. En yakın arkadaşıyla bira içerken ona buradan ayrılacağını anlatır. Truman, Fiji denilen farklı bir ülkeye gitmek istiyordur. Arkadaşı ise onun kalması için Truman'ı manipüle etmeye çalışırken bir yandan elinde tuttuğu biranın reklamını yapıyordur. Dünyayı gezme arzusunu karısıyla paylaşınca bebek yapma planıyla karşılaşır. Etrafındaki herkes ve her şey onu inatla burada tutmaya çalışmaktadır. Yaşadığı bu hayatın monotonluğu onu sıkmaya başlamıştır ve zihni bir kadının simasıyla oldukça meşguldür. Bu kişi Lauren'dır. Lauren, Truman'ın gençliğinde karşılaştığı ve asla unutamadığı bir figürandır. Hayatı boyunca hissettiği ve tanıdığı tek gerçek kişi bu kadın olmuştur. Çünkü Lauren, Truman'a yapılan bu eylemin doğru olmadığını düşünmekte ve o da Truman'a karşı bir şeyler hissetmektedir. Bu nedenle gençliğinde Truman'ın ona yaptığı buluşma planını gizlice kabul eder. Truman'la sahilde buluştuklarında Lauren ona gerçekleri aceleci bir şekilde haykırmaya başlar. Hayatının yalan olduğunu, her şeyin bir kurmaca olduğunu söyler. Fakat sözünü bitirmeden babası rolündeki birisi Lauren'ı yaka paça alır ve Fiji'ye gideceklerini belirtir. Fiji tam olarak bu yüzden Truman'ın rotası olmuştur. Yıllar geçse bile Lauren'ın etkisinden asla çıkamamış ve her gün işe gittiğinde aldığı dergilerdeki kadın yüzlerini kesip Lauren'ın aklında canlanan yüzünü resmetmeye çalışmıştır. Truman bir gün işe giderken bir gariplik daha yaşanır. Arabasında radyo dinlerken yanlış bir frekansa geçer ve stüdyo ekibinin onun hareketlerini takip ederken kullandığı iletişim kanalına denk gelir. Radyoda şimdi sola dönüyor, köşeyi döndü gibi sözler duyar. Bunun onun hareketlerini takip eden birileri olduğunu düşündürmesi şüphelerini arttırır. Kendisi içten içe bir şeylerin ters gittiğini anlamaya başlamıştır ve şehirden gitmek için bilet almaya çalışır. Ama asla bunu başaramaz. Set ekibi onun önüne sürekli engeller koyar. Arabasında otururken tuhaf bir şey fark eder. Mahallesinde hareket eden insanlar bu hareketleri sistematik bir şekilde tekrar ve tekrar yapmaktadır. Karısına bunu gösterdiğinde karısının onu baştan savması ve buradan ayrılmak istediğini belirtince bir iki ay para biriktirmesi gerektiğini söylemesi bardağı taşıran son damla olur ve arabayla şehirden çıkmaya çalışır ama başaramaz. Stüdyodakiler bir salgın hastalık sonucu kasabanın karantinaya alındığı izlenimini yaratmış ve ona engel olmuştur. Bu yaşananlardan sonra eve geldiğinde sanki hiçbir şey olmamışçasına karısının ürün tanıtımı yapar gibi onunla konuşması Truman'ı çileden çıkartır. Truman sesini yükseltmeye başlayınca karısı korkudan bir şey yapın diye bağırmaya başlar ve yaşadığı hayatın sahteliği iyice ortaya çıkar. Bu esnada en yakın arkadaşı gelip ortada bir sorun olmadığını, her şeyin gerçek olduğunu anlatarak onu manipüle etmeye çalışır. Truman ikna olmuşa benziyordur. Christopher, yani şovun yönetmeni, bu krizi çözmek ve Truman'ı tam anlamıyla tekrar buraya hapsetmek için çok büyük bir koz oynar. Babasını geri getirir. Yıllar sonra babasına kavuşması sonucunda yaşanan duygusal sekans hem programın izleyicilerini büyülemiş hem de Truman'ı adada tutmak için çok büyük bir hamle olmuştur. Bunun üzerine ikna olmuşçasına hayatına devam eder Truman. Her zamanki rutinlerine tekrar ayak uydurur. Fakat bir gece tüm kameraları atlatmak için uyumuş numarası yapar. Set ekibi onu bulduğunda çoktan denize açılmıştır bile. Truman gerçekliğe doğru ilerlerken zorluklar onun peşini bırakmaz. Christopher yapay fırtınalar yaratır. Fakat tüm travmalarına rağmen Truman asla yılmaz. Gemi Stüdyo duvarına çarpınca artık her şey netleşir. En son Christopher Truman'la konuşmaya başlar. Dışarıda onun için bundan daha gerçek şeyler olmadığını anlatır. Dışarısı acılarla ve sahte insanlarla dolu bir yerdir ve o Truman'a çok daha iyi bir dünya vaat etmektedir. Christopher her ne kadar ikna edici olsa da Truman dışarıya çıkmakta kararlıdır. O epik merdivenin basamaklarını çıkar ve Sea Heaven olarak bildiği evini, yani stüdyoyu terk eder. Böylelikle film son bulur. Truman Show gerçekten büyüleyici bir yapımdı. Senaryosuyla, oyunculuklarıyla hepimizi fazlasıyla etkilemişti. Ama bence en iyi olduğu nokta kesinlikle barındırdığı felsefesiydi. Bu film resmen antik Yunan'ın en meşhur filozoflarından biri olan Platon'un elinden çıkmışa benziyordu. Özellikle onun mağara alegorisi ve idealar kuramı bu yapımın merkezindeydi. Platon'un mağara alegorisi ve idealar kuramı onun varlık, bilgi ve hakikat anlayışını açıklayan temel öğretilerindendir. Mağara alegorisi Platon'un Devlet adlı eserinde yer alır ve insanların algı dünyası ile gerçek bilgi dünyası arasındaki farkı anlatır. Alegoride bir mağarada doğmuş ve hayatları boyunca elleri ve ayakları zincirlenmiş mahkumlar tasvir edilir. Bu mahkumlar yalnızca mağaranın duvarlarına yansıyan gölgeleri görür ve bunların gerçeklik olduğunu zannederler. Bir gün bir mahkum zincirlerinden kurtulup mağarasından dışarı çıkar. İlk başta ışık nedeniyle gözleri kamaşır ama zamanla gerçek dünyayı ve güneşi, yani hakikatin kaynağını görmeye başlar. Bu ruhun cehaletten bilgeliğe doğru yaptığı yolculuğun bir simgesidir. Mağaradan çıkan kişi gerçekliğin yalnızca duyularla algılanan nesnelerden ibaret olmadığını, asıl gerçekliğin akıl yoluyla kavranan idealar dünyasında bulunduğunu fark eder. Tahmin edebileceğimiz gibi bu teoride Truman mağarasından çıkmayı başaran insan konumunda. Fakat işin özü sadece bundan ibaret değil. Filmde bize çok net gösterilen bir şey vardı. Truman'ı gerçek dünyaya iten en büyük motivasyon Lauren isimli kadındı. Ona karşı hissettiği şeyler o kadar güçlüydü ki travmalarına ve korkularına rağmen mağaradan çıkmayı başarmıştı. Bunun en temel nedeni Truman'ın bir filozof, Lauren'ın ise idealar dünyasındaki güneşi, yani hakikati temsil etmesiydi. Lauren'ın uyanışı ve bilgeliği temsil ettiği oldukça bariz. Filozof kelimesi ise direkt olarak bilgelik sevgisi anlamına geliyor. Yani aslında Truman idealar dünyasına gitmeyi başaran ve hakikate erişebilmiş bir filozofa karşılık geliyor. Hatta aldığı dergilerle Lauren'ın yüzünü somutlaştırmaya çalışması Platon'un felsefesindeki parçalı bilgiyle hakikate ulaşma çabasına benzer. Parçalı bilgi kavramı hakikatin bir bütün olarak algılanmasından önce onun yalnızca belirli yönlerini görebildiğimiz bir durumu ifade etmekte. Fiziksel dünyadaki nesneler, ki burada dergilerdeki parçalara karşılık geliyor, ideaların eksik yansımalarıdır. Truman bu eksik yansımaları birleştirerek Laura'nın yüzünü, yani onun zihnindeki saf ideayı somutlaştırmaya çalışır. Ancak tam olarak asla gerçek Laura'na ulaşamaz. Çünkü o Truman'ın dünyasında yalnızca anlık bir görüntü olarak kalır. Truman'ın Laura'na duyduğu özlem ve onu zihninde somutlaştırma çabası Platon'un filozof tanımına fazlasıyla uygundur. Filozof, fiziksel dünyada gördüğü yetersiz yansımaların ötesine geçerek saf hakikate ulaşmayı dener. Lauren, Truman'ın sahte dünyasının ötesindeki gerçekliği sembolize eder. Bu nedenle Truman'ın onu idealize etmesi, filozofun idealar dünyasına ulaşma isteğini simgeler. Kısaca Lauren, Truman için bir ideayı, yani kusursuz bir hakikati temsil ederken, Truman ise onun peşinde koşan bir filozoftur ve sonunda mağarasından çıkmayı da başarmıştır. Christopher'ın Truman'ın hayatını planlayışı saf bir determinizm örneğidir. Her anı kontrol içinde geçen ve manipüle edilen bir yaşamda Truman'ın özgür iradesinin yerini tamamen Christopher'ın yazdığı bir senaryo almaktadır. Bu noktada Christopher adeta bir tanrı gibidir. Truman'ın çocukluğundan itibaren neye inanacağını, neyden korkacağını, kimi seveceğini ve nelerden kaçacağını şekillendiren bir güç olarak karşımızda bulunur. Örneğin deniz korkusu Truman'ın Seahaven kasabasından kaçmasını engellemek için tasarlanmış psikolojik bir bariyerdir. Bu durum modern determinizmin insan üzerindeki etkisini sorgulatmaktadır. Özgür irade diye bir şey gerçekten var mıdır? Yoksa seçimlerimiz farkında olmadan bizden daha büyük olgular veya geçmişin sonuçları tarafından mı şekillendirilir? Bu konuda filmin determinizm karşısında özgür iradeyi yücelttiğini söyleyebiliriz. Çünkü Christopher'ın onca müdahalesine rağmen Truman kendi karısını asla tam olarak sevememiş ve hür iradesiyle stüdyodan çıkmayı başarmıştı. Şimdi ise hiper gerçeklik kavramından bahsetmek istiyorum. Truman yıllar boyunca kendisine sunulan bu belirlenmiş dünyayı sorgulamadan yaşar. Çünkü hiper gerçeklik gerçek ile sahte arasındaki farkı ortadan kaldırmaktadır. Seahaven kasabası hiper gerçeklik kavramının mükemmel bir örneğidir. Truman'ın gerçeklik sandığı dünya aslında tamamen bir simülasyondur. Medyanın ve teknoloji dünyasının inşa ettiği hiper gerçeklikte yaşadığımız gibi. Bu konuda Truman'a oldukça benziyoruz doğrusu. İnsanlar sosyal medyada filtrelerle düzenlenmiş yüzler, mükemmel tatiller ve harika yaşamlar paylaşır. Bu içerikler gerçeği yansıtmak yerine onun idealleştirilmiş bir kopyasını sunar. Bu durum reklamlar ve tüketim kültürü için de geçerlidir. Firmalar ürünlerini pazarlamak ve itibarlarını korumak için sundukları her şeyi olduğundan çok daha iyi yansıtırlar. Bir diğer önemli örnek ise haberlerde gerçeklerin eğilip bükülmesidir. Medyanın olayları abartarak, manipüle ederek veya çarpıtarak sunması günümüzde sürekli yaşanan bir durumdur. Özellikle politik nedenlerden ötürü taraflı olmayan bir kanal bulmak oldukça zordur. Kısaca hayatımızı kuşatan bu hiper gerçeklik durumunu Truman da sorgusuz sualsiz kabul eder. Ancak zamanla simülasyonun çatlakları ortaya çıkmaya başlar. Gökyüzünden düşen projektör, senaryo hataları ve insanların tekrar eden davranışları Truman'ı bir şeylerin doğru olmadığına ikna eder. Bu noktada devreye Panoptikon girer. Truman'ın hayatı sürekli bir gözetim altında geçer. Her hareketi 5000'den fazla kamerayla İzlenir ve dünyanın her yerindeki insanlar tarafından takip edilir. Foucault'un panoptikon kavramına göre birey izlenip izlenmediğini bilmediği bir ortamda her an izleniyormuş gibi davranır ve otoritenin beklentilerine uygun bir şekilde hareket eder. Truman da hayatının gerçekliği hakkında hiçbir fikri olmamasına rağmen bu gözetim düzeninin etkisi altında büyür. Gözetim sadece dışsal değildir. Christopher, Truman'ın zihnine kadar nüfuz ederek onun korkularını, hayallerini ve seçimlerini bile kontrol eder. Gözetim bu noktada sadece bir araç değil, aynı zamanda bireyin kimliğini şekillendiren bir mekanizmaya dönüşür. Ancak Truman'ın özgürlük arayışı Panoptikon'un kırılabileceğini gösterir. Bir bireyin özgürlüğe duyduğu özlem en kusursuz gözetim sistemini bile sarsabilir. Film bu üç kavramı bir potada eriterek modern insanın varoluşsal sıkışmışlığını güçlü bir şekilde eleştirir. Ancak filmin en çarpıcı mesajı Truman'ın nihai kararıdır. Bütün korkularına ve belirsizliklerine rağmen yapay dünyayı terk etmeyi ve bilinmeyen bir özgürlüğe adım atmayı seçer. Peki siz Truman'ın yerinde olsanız ne yapardınız? Ardında ne olduğunu bilmediğiniz dünyaya adım atar mıydınız? Yoksa var olan güzel hayatınıza sahte bile olsa devam eder miydiniz? Yorumlarda cevabınızı merak ediyorum dostlarım.
Good afternoon, good evening, and good night.